Nasıl bakalım? Ne haber bugün?
Çok sevimliler ama şunlara bir bakın. Günaydın, günaydın, gününüz aydın olsun değerli izleyiciler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Her zamanki gibi sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Bugün sizlerle birlikte koyu renkli yıkaması yapıyoruz. E, koyu renkliler kod programında bir koyu renkli yıkaması olacak. Makine içerisinde yarım tamburdan bile daha az koyu renkliler var. Böyle yarım olarak göründüğüne bakmayın. Suyla temas ettikleri zaman daha da suyu içine çektiklerinde inecekler. iki adet sıvı deterjanla bir e, koyu renkli yıkaması yapmayı tasarladım bu yıkamamda. Şimdi hazırsak fazla vakit kaybetmeden geçelim yıkamamıza. İlk kullanacağım sıvı deterjanım Persil Yüksek Performans Kötü Kokulara Karşı. Deterjanımı şöyle görün. Henkel. Yarım Persil. Kapağını kapatayım Persilimin. Ve yine Henkel ile devam ediyoruz. Henkel Tursil komple çözüm taze kır çiçekleri. Bu yıkama çok fresh bir yıkama olacak. Yıkama parfümü dökmeyi istemiyorum bu yıkamamda. Zaten her iki sıvı deterjanın kokusu da baskın bir kokuda. Tursil kır çiçeklerinin kokusu da gayet güzel. Persil kötü kokulara karşı sıvı deterjanın kokusu da gayet fresh bir koku. Elbette olmazsa olmaz kireç önleyici Anti-Lime Scale Powder Calgon çarpı iki kat konsantre dördü bir arada toz. Şuraya da sıvı deterjanımı oturttum.
Durulamadan su aldırtmıyorum bu yıkamamda. Koyu renkler kod programıma şöyle getireyim. Yalancı koyu renkler kod programı desem daha doğru olur. Çünkü benim çamaşır makinemde koyu renkler kod programı yok ama gömlek bluz programıyla koyu renkler kod programını ben burada yaratabiliyorum. Elbette şöyle otuz derece vereyim. Çünkü çok kirli değiller. Evet, dört defa durulasın. bir saat yirmi beş dakika yıkanacaklar. Daha sonra ben onu sıkmaya alacağım. Tabii ki de sekiz yüz devir sıkmayacak. İçerisinde hassas bir şey yok. bin iki yüz devirde kolay ütü fonksiyonu ile birlikte ben onu sonradan sıktırtacağım. Evet. Beni ikaz etmesi için son durulamada bekletmeye de bastım. Ve artık programı başlatabilirim. Start Mariana. Bu video akşam saatlerinde yükleneceğinden dolayı pazar gününüz nasıl geçiyor? Umarım güzel bir pazar günü olur sizler için. Ekonomik bir yıkama. Sıvı deterjanla yıkama yapmamı isteyenler ekran başına. Çok seviyorsunuz biliyorum sıvı deterjanla yıkama yaptığım videolarımı. Bilerek sıvı deterjanlarla yıkıyorum ama bu demek değildir ki hep böyle devam edeceğim. Hayır. Toz deterjanla da yıkamalara devam edeceğim.
Bakın su aldıkça daha da köpükler artmaya başladı. Bilerek durulamadan su aldırtmadım zaten. Eğer durulamadan su aldırsaydım köpükler daha da fazla artacaktı. Yarım kazan köpük olacaktı. Makineye hiç su eklemiyorum bu yıkamada. İçerisindeki çamaşırlar da az zaten. Durulama fonksiyonu da aktifleştirdiğim için yüksek su al- alacak. Genellikle içerisindekiler hep e, mavi ağırlıklılar. Bakın bardağa su dolar gibi az önce şelaleden ölçü kabına su doldu. Ne kadar güzel bir görüntüydü. Geriye almak isteyenler geriye alıp tekrar izleyebilirler. Çok hoşuma gitti şu an videoyu çekerken. Evet, artık esas yıkamasına da geçti. Miktar otomatiğini hızlı olarak çalıştırıyor. Hemencecik esas yıkamasına geçiyor. Bu program gayet güzel. Özellikle yaz aylarında e, bu program gerçekten e, kullanışlı bir program. Çamaşır makinenizde koyu renkler kod programı varsa yazlık çamaşırlarınızı koyu renkler kod programında yıkayabilirsiniz. Benim çamaşır makinemdeki gibi eğer benim çamaşır makinemin aynısını kullanıyorsanız, çamaşır makinemde benim koyu renkler kod programım yok Serkan derseniz, o zaman benim yaptığımın aynısını yapabilirsiniz. Gömlek bluz programınız varsa hiç korkmayın çamaşır makinenizde. Gömlek bluz programında benim bu yaptığımın aynısını yaparak koyu renkler kod programının aynısını yaratabilirsiniz. Sonradan makinenizi sıkmaya alıp kolay ütü fonksiyonuyla birlikte kaç devirde sıktırmak istiyorsanız sıktırabilirsiniz. Alın size koyu renkler kod programı. Bunu birçok videoda söyledim. Belki videomda denk gelen, ilk defa denk gelen insanlar olabilir diye tekrar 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 üstüne tekrar yapıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz ya da kanalıma ilk defa bu videoya e, rast geldiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Abone olmak ücretsizdir. Sizden hiçbir şekilde ücret talep edilmiyor. İlk defa bu videoya denk geldiyseniz hoş geldiniz. E, yorum yazarak kendinizi tanıtabilirsiniz. Sizi tanımış oluruz. Hangi deterjanları ya da hangi yumuşatıcıları e, seviyorsanız yorumlar kısmında kanalıma ilk defa denk geldiyseniz bana yazabilirsiniz.
Videomun başındaki görüntüleri umarım beğenmişsinizdir. Sizler için tatildeyken çekmiştim. O küçük kaplumbağalar ne kadar da şirin görünüyorlardı, öyle değil mi? Şimdi bana diyeceksiniz sen iki adet burada sıvı deterjan kullandın. Peki neden bunları uzun program vermedin? Genelde sen hep iki saatlik bir sentetik programı seçerdin. kırk derecede ya da Eko'ya basarak iki saat on beş dakika falan yıkattırırdın. Neden böyle yıkattırıyorsun diye soracak olanlara buradan vereceğim cevap. E, bu deterjanlar universal deterjanlardır. Persil, e, persili beyazlar için falan zannetmeyin. Arkasında hem renklere hem de beyazlara kullanılabileceğini yazıyor. Bakın. Şurasında şöyle odaklanırsa okur, okursunuz. Bakın. Hem beyaz hem de renkli çamaşırlarınızı yıkayabilirsiniz diyor. Yani universal bir e, sıvı. Aynı şekilde Tursil de universal bir sıvı. E, ikisini birden kullandığıma göre daha da formülü daha da güçlendi, öyle değil mi? Ve makine içerisinde de yarım tamburdan da daha az çamaşır var. Bunun için iki saatlik bir programda yıkamayı istemedim bu yıkamamda. Türk standartlarına uygun bir programda yıkamak istedim. Çok da kirli çamaşır yok zaten içerisinde. otuz derece seçmemden de anlamış olmanız gerek. Kirli olsalardı kırk derecede yıkardım. Benim standardım zaten hep kırktır. otuzda yıkıyorsam anlayın ki hep hafif kirlilerdir. otuzu çok fazla kullanan bir kişi değilim. Bunlar hep valizden çıkan çamaşırlar. Dün e, yıkadığım beyazlar, açıklar da aynı şekilde. Ne olur ne olmaz diye şu turuncu şeyi dün atmadım beyazlarla e, boya dökebilir diye korktum. Bu yüzden e, kirli sepetinde kalmaması için, çok fazla beklememesi için bu çamaşırlarla beraber attım. Evet, şimdi geçelim. Şu sıvılarımı da alayım, yukarıya kalkayım.
Madem ki bu bir tatil yıkaması, tatil kokulu çamaşır olmasını istiyorum ben de. Zauberhafte Malediven Inspired by Vernel Softener. Okay. Vernel Malediven. Bu yumuşatıcı karışımını hazırlayın. Kesinlikle size tavsiye ederim. Bunu hazırlayın, kullanın, bana teşekkür edeceksiniz. Çok güzel kokuyor diyeceksiniz. Bunun kokusuna ben bitiyorum. Çok güzel bir kokusu var. Gerçekten de Maldivleri hatırlatan bir kokusu var. Bakın çok maksimuma kadar gelmedim. Aslında yine hazırlayabilirim bu şişeyi ama gerek yok. Bir parmak eksik çünkü içerisindeki çamaşırları çok değil. Evet sevgili izleyiciler, videomu izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yükleyeceğim videomda sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle. O zamana dek kendinize ne yapıyorsunuz? Çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Sağlıcakla, mutlu kalın. Hepinize iyi akşamlar, iyi bir akşam geçirmeniz dileklerim ile. İyi ve güzel olan her şey sizleri bulsun. Bir sonraki videoda yine görüşeceğiz. Ciao. Evet, yine ben. <laughs> Son durulama aşaması ve sıkma aşamalarını size göstermek istedim bu videomda da. Şu an Vernel Malediven yumuşatıcının benim evimdeki versiyonunu makine içerisine çekti. Son durulamasını izleyelim ve son sıkmasına da izleyelim ve videomu öyle kapatayım.
Biraz sonra uyarı verecek. Süreyi size göstereyim. Şimdilik biraz ara. Aradan sonra tekrar devam edelim. Evet, tekrar makinenin yanına geldim. Süreye bir bakın. Eli kulağında, şimdi birazdan sinyal verecek.
Evet, bakın sinyalini verdi. Durulama sıkma boşaltmayı aldığımı söylemiştim. Durulamaları artık iptal ediyorum. Kolay ütüleme. Evet. Şimdi ilk sıkmasına geçiş yapacak. dört adet sıkma işlemi yapacak. Kolay ütü fonksiyonu seçili olduğu için. bin iki yüz devirde sıkmasına rağmen bin iki yüzden biraz daha nemli çıkartıyor çamaşırları. bin iki yüz devirde çok fazla tutmuyor. Ütülenecek çamaşırlar için süper bir, e, fonksiyondur bu kolay ütü fonksiyonu. Koyu renkler kod programında da aynı bu şekilde sıkarak programı sonlandırıyor.
Böyle ara ara pompayı kapatarak daha sonra tekrar sıkmaya geçerken pompasını açıyor. İkinci sıkma.
Üçüncü sıkma.